Buğdayın hikayesi Anadolu'daki en eski yerleşim yerlerinden olan Canhasan'daki buğdaydan başlayan bir hikaye. Günümüze kadar gelmiş ve biz bu proje kapsamında dünyanın en büyük mozaik bisküvisini 10 Kasım'da burada yapacağız. Dünyanın en büyük bisküvisi Japonya'da yapılmış, bugüne kadar rekor kıran bisküvi. Ama 300 metrekare. Biz burada çalışmalarımız 800 metrekare üzerine yaklaşık 300 bin adet bisküviden, petibör bisküviden yapılacak. Sanırım 10 gün sürecek bir çalışma gerektiriyor. Bayağı güzel bir çalışma olacağını zannediyoruz.
Kaç ton bisküvi gidiyor?
3 tona yakın bisküvi gidecek.